yârim Bulutanlara kazdım Kışın masal dinlemek zor yârim Hem ağladım hem anlattım Gözyaşım kederden miydi yârim Seçtim kaderden miydi İçtim hep ona sarıldım yarim. Teç dostum kadehler miydi Gitme deseydim yarim bırakma etme deseydim şimdi ardıma bakmazdım yarim elini tutabilseydim özlerim gitme deseydim yarim bırakma etme deseydim şimdi ardıma bakmazdım yarim elini tutabilseydim.